Sana lanet okuyacağım. Cehennemin kor ateşlerinde yanacaksın. Yüce tanrılar o kafanı un ufak edip omurganı kıracak. İç organlarını yerinden söküp parçalayacak seni.
Affedersiniz. Semih'i gördünüz mü?
Giyut abi, ben gerçekten yardım etmek istedim size. Ben piyade değildim. Uydurdum bunu. O askerlik meselesi. Askere de gitmedim, silah da tutmadım. Ben dövmem bile sahte benim. Siz abilerim arasına girmek için yalan söyledim ben. Sizin aranıza girersem benim gibi bir zavallı o oyunlarda başarılı olabilir sandım.
Senin suçun.
Abim. Ben gerçekten getirecektim. O şarjörleri size yemin ederim. Getirecektim. Şarjörleri topladım ama tam getirecekken bir anda çok korktum.
Senin suçun. Onları sen öldürdün. O insanları öldüren sensin. Sen!
Özür dilerim, özür dilerim, öldürme beni. Sakın yapma. Ne olur. Öldürme beni.
Oyuncu 350 elendi. Oyuncu 350 geçti.
Namgiyu Semih'i öldürmeye çalışıyor. Bir an önce onu bulmalıyım. Semih'i bulmam lazım. Semih'i bulmam lazım.
Onu bulmama yardım edin. Onu bulmam lazım. Semih'i bulmam lazım benim. Lütfen yardım edin.
Senin çoktan nalları dikmen gerekirdi. Ama bir başkasını kurban ettin. Ve hayatta kaldın. Utan kendinden.
Pis ödlek seni. Saklanıp izledin demek. O sürtük senden çok hoşlanıyor gibiydi.
Bu ne cüret böyle? Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun? Çekil şuradan!
Çekil şuradan!
Bu ne cüret? Sen benim kim olduğumu bil... Minsu.
Semih.
Oyuncu 280 elendi. Oyuncu 280 elendi.
Ya. Ya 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 ya.
Oyuncu 280 elendi. Oyuncu 280 elendi. Bir saniye, bebeği tut. Teyze.
Benim suçum bu. Benim suçum bu. Peki sen nasıl oldu da tek sen nasıl hayatta kaldın? Çünkü bilerek yaptın, değil mi? Oyunu tek başına kazanabilmek için hepimizi kandırdın. Ha? <laughs> Onları sen öldürdün. Onlar senin yüzünden öldü. Senin yüzünden! Ulan sen!
Yongçing.
Yapma.
Çekil.
Yongşik sakın. Bunu yapamazsın.
Ben beceremedim anne. Kimseyi öldüremedim. Ölen ben olacağım. Öleceğim anne. Öleceğim dedim. Kimseyi öldüremediğim için öleceğim. Beceremedim.
O zaman beni bıçakla. Yaşayacağım kadar yaşadım zaten. Yongşik oğlum. O bıçağı bana sapla. Böylece sen de Canı ile bebek de hayatta kalır.
Yaklaşma. Geber! Geber!
Ama ben bunu sana nasıl yaparım anne? Ben bunu yapamam anne.
Yongşik, Yongşik, beni dinle, beni dinle. Sorun yok oğlum. Ne olur lütfen. Hadi öldür artık beni.
Yapamam. Çekil şuradan.
Canhı'yı kaç kurtar kendini.
Bir dakika, bir dakikanız kaldı.
Yongşik beni öldür. O kızı bırak.
Affet. Anne.
Oyun sona erdi.
Benim suçum. Anne ben. Özür dilerim anne. Lütfen beni affet.
Yapmayın! Yapmayın! Lütfen oğlumu öldürmeyin! Bıçağımı sapladım. Hayır, hayır. Oyuncu 7. Elendi.